ELAZIĞ'DA okul sporları masa tenisi müsabakaları oynanan final karşılaşmaları ile tamamlandı. yirmi üç erkek dokuz kız takımın yer aldığı ve toplam yüz altmış sporcunun katıldığı masa tenisi müsabakaları Yakup Kılıç Spor Salonu'nda gerçekleşti. Final karşılaşmalarının ardından dereceye giren sporculara ödülleri takdim edildi. Müsabakalarda dereceye giren kız takımlarında birinci Fırat Anadolu Lisesi, ikinci Mehmet Koloğlu Anadolu Lisesi, üçüncü Kovancılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, dördüncü Sıdık Avar Kız Meslek Lisesi. Müsabakalarda dereceye giren erkek takımlarındaysa birinci Yöntemim Fen Lisesi, ikinci Şehit Eyüp Oğuz İmam Hatip Lisesi, üçüncü Yöntemim Anadolu Lisesi, dördüncü Kovancılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada okul sporları masa tenisi müsabakaları kapsamında masa tenisi müsabakaları son olarak dereceye giren sporculara ödülleri verildi. Müsabakalara katılan tüm takımlarımıza ve teknik ekibe teşekkür ediyor, aynı zamanda tebrik ediyoruz. İlimizde okul sporları kapsamında faaliyet gösterilen müsabakalarda birçok sporcumuz derece elde ederek ödüllerine kavuştu. Sporcularımızın ve antrenörlerimizin başarılarının daim olmasını diliyoruz denildi.